Baba Nita abiye bak, Nita abla. Nita abla kudurdu la. Bu yaşta azmış ya. Oo Şeli'ye bak. Kesin gerçek bu ha. Şerefsize bak. Kardeş tamam, en iyi oyuncusu sensin amına koyayım. Baba proyum ben. Amına. Amına koydum. Baba prosunu sikeyim ben. Baba pronu sikeyim. Ne amına koydum şerefsiz seni. Yavşak. Baba proyum ben. Yavşağa bak. Başlarım lan sizin oynayacağınız oyuna. Biri gelir zaten savaş topunda bok gibi oynar. <coughs> Ben öyle bir adam görmedim şahsen. Yavşaklar ya. Geç geç içinden geç. Babana gel Şeli. Gelmezse miydim lan? Ah, amına koyayım ya. Sikerim böyle oyunu ya. Ya geç geç. Mortis'le kasması da aşırı zor arkadaş. Bu ne böyle ya? Mortis ne vuruyor ki? Kimin vurmuyor? Yavşak Mortis. Biraz hızlı vur kardeşim. Bu ne böyle ya? Yavaş yavaş doluyor. Sinirim bozuldu. Botları yeniliyoruz botlara. Ben bu iki yüz kupa olana kadar oho yıllar geçer. Ama pes etmek yok. Benim kitabımda pes etmek diye bir şey yok. Bak şimdi ben bu iti öldüreceğim. Öldü bak, itin biri gitti. Nasıl gitti, öldürdüm. <coughs> Şimdi gel babana gel El Primo babana. Aslanım benim gel. Gel de savaşa. on bir bin can ne lan? Hasta mısınız amanım? Nasıl bir can? Tank tank amına kodum. Biliyor zaten bir şey yapamayacağım ya, rahat davranıyor piç. Ama nasıl öldürdüm lan? Kudur it. Bak bak bak, ben kimseyi öldürmeden leş geliyor bana oğlum. O kadar profesyonel bu oyunuz yani. Oyun bizi sever. Sayar bizi ya aslanım benim. Ay az daha gidiyor. Aha az daha ölüyorduk vallahi. Bok yoluna gidiyorduk. Sen nasıl trensin? Niye sallanıyorsun? Düz yürüsene. Ben bunu bir keseyim. Sonra bunun içinden bir geçeyim ben. Ki geçtim zaten. <coughs> Neredesiniz lan? Hı? Neredesiniz? Gelin savaşak oğlum. Bende korku diye bir şey kalmadı lan. Gelin lan. Aha Şeli abi. Of of. Şeli intikamcısıyım. Ben öldüm galiba. Pompacı. <coughs> Pompacı cüce. Pompacı cüce. Mortis'le iki yüz kupaya kasıyoruz. Aa işte beleş birincilik diye buna denir. Yaşasın. Kaç kupa olduk lan? Daha yüz otuz beş kupaya çıldıracağım. Geriye kaldı elli altmış kupa falan. <coughs> Hızlıca kasak ki onları satayım. Besmele çek, bir maç kazandık ya. iki dakika yüzümüz güldü ya. Hayatımızı siktin bizim oyun. iki dakika yüzümüz güldü, içimizden geçeceksin illa ha. Bak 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 adama bak, hayatına adamış göt. Nasıl oynuyor it. Sen kimsin lan ha? Aha beni sikecek. Kaç lan kaç. Hayır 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 hayır. Of ya. Orospu çocukları amına koyayım ya. Tren var ya, amına koyduğumun treni gelip bana çarptı.
O da bunu fırsat bildi. Baktı iki bin can gitti. Ben bunu bir sikeyim dedi ve atladı üstümüze. Yavşak orospu ya. Ben bunların içinden geçerim ha. Benden size söylemesi. Neredesin lan kahpe? El Primo'ymuş. Gel babana El Primo. Babana gel aslanım. Ha oğlum ölmüyor bu ya. <laughs> Aa, kaç kaç sikerim, bizi sikecek bu. Aman koduma bak, bir de tam peşime düştü piç. Babana gel. Babana gelme ya da gelme, boş ver. Babam ben değilim oğlum. Babam başka birisi, yürü git. Gelme peşime. Vallahi gebertirim seni, gelme. Baba bak bir şey bir ulti atıyormuş üstüme. Malın ultisi boşa gidiyor. <laughs> El Primo'da bug var herhalde. Sabahtan beri hepsi ultiyi boşa atıyor. Ay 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 ay. Kaç tane tren var lan? Aha ay geliyor. Ay versus ben. This is the end. Geç. <laughs> Ayıyı sikiyorlar. <laughs> Ayıya tecavüz ettiler. <laughs> Çok iyiydi. Aa, bana da edecekler. <coughs> Hesaplaşma. Gel babana. Babana koş. Of of of. El Primo var ya, tren sikti tren. Çok iyiydi. Mükemmel oynadık ha. Kaç kupa oldu lan? Bakayım bu kupamıza bakalım bir. yüz kırk dört. Biri bana istek atıp duruyor ama kim atıyor bakmadım. Geriye kaldı elli kupa falan kaldı arkadaşlar. Bakın şimdi ben bunu başaracağım bu görevi, tamam mı? Kurtuluş yok. Şimdi siz ne yapıyorsunuz lan acaba? Şu videoyu bir on dakika izlense var ya, bir dört bin saati kassam üf. Sizden ricam dört bin saatlik izlenme süresini yerine getirmeme yardımcı olmak. Aa, beni öldürecek bu. B T bir. İnsan bari bot bir der oğlum, manyak mısınız siz? Bir şey bak lan, hayatını oynamış göte bak. Anam ne öldürdüm la. Kaç la kaç, bir şeyle beni sikecek la. Şeli abla. La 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 la. Şeli ablanın nesi, nasıl şeyini çaldım la, gerizekalı Şeli. Aptal Şeli. Ama bak tek atar bu ha. Piçin ultisi güçlü. Sinirlendin mi sen? Sen sinirlendin mi la? Ay bak. Hı? Kahpe Şeli. Of ne öldürdüm lan, az daha ulti basıyordu ha. Ultisi tam doldu, ben öldürdüm lan. <coughs> Bak bak bunlar hepsi bot oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Bu oyunu oynamakta ne var lan? Tabi canım, ne var ne var. Adam ağzımıza sıçtı, ne var? Pompaladı sadece alt tarafı. Şu Mortis'e bak, gerizekalı. İnsan gelir de beraber takım olur, sikerdik onu. Ama yaptıkları ne adamlık değil bunların yaptı arkadaşlar. Bunlar top top. Böyle adamlar olmaz. Yani dediğim gibi işte bileceğiniz iş üzere insanlar böyledir. Abalet nezgre. Aha uzman var. Ay ay ay, sen uzman mı oldun? Uzman çavuş mu oldun sen la? La şimdi gelir beni siker. Ben bilmiyor mu sanki bunu?
Dal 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 dal. Ya şimdi ya asla. Aslaymış. Keşke dalmasaydık. Mal amına koyayım. Niye dalıyorsak? Ne sikime dalıyorsun? Adamı öldürebileceğini mi sanıyorsun sanki? Geri zekalıyız ya. yüz elli iki kupamız var. Geriye kaldı kırk sekiz kupa. Bayağı zorlanıyoruz ha. iki yüz kupa kasmak bu kadar zor değil eskiden ya. Şimdi ne yapmışlar ya? İçinden geçmişler oyununa. Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi önceden ben dört yüz kupayı tek seferde yapıyordum. Şimdi yapamıyorum. Nedeni ne bilmiyorum. Ya da Mortis'te sıkıntı vardı. Ben oynamayı bilmiyorum. Baksana önüne gelen G almış. E, bir de arkadaş olun. Arkadaş da oldunuz ya. Orospu çocukları sizi. Ben seni keseceğim şimdi yavşak. Arkadaşın kalmasın senin piç. Bir de etrafında dönüyor. Maksat ne? Bu da peşime düştü var ya, beni sikecek bu gibi ama. Babana gel. Babana gel evladım. Gel de peşime düşse beni. Sen nasılsa beni öldüreceksin ha. Geri zekalı. Geri ze- Ah ah! Allah'ım ya Rabbim ya. Of of. <laughs> Nasıl takıldı orada ya. <laughs> Orospu çocuğu oyun. Nasıl takıldı oğlum orada ya. <laughs> Of ya. <laughs> Hepsini boşa vurdum lan. Ona üzüldüm şu an. Kava pompalı cüce. Pompacı cüce. Edgar. <coughs> Bak bak bak. Baz abi. Şş, sen sakın beni ezme ha. Sen profesyonel bir oyuncusun. Benden uzak dur da yeter abi. Bak hele şuna bak. Yavşak. Şş, lan Edgar giysi. sekiz yüz vuruyorsun kardeş. Sen bana ne yapabileceksin ki onu anlamadım ben. Şuna bir taşlak geçeyim ben. Alana ölsene lan. Hı? Alana ölsene kardeşim. Geri zekalı. Alana öldü geri zekalı aptal. <coughs> Tam mı lan o? altı kişi kaldı ve bu altı kişi nerede şu an hiç bilmiyorum. Aha burada bir tane daha var. Ay bu da onun üstadı galiba. Diğeri bottu. Bu da onun üstadı, şerefsiz hayatına adamış piç kurusu. Aa dislike attı. Vay orospu çocuğu. Neyse sıkıntı yok. Ben ona bir arkadaşlık isteği atar sikerim belasını onu. Kahpe ya. Dislike atmak senin neyine it? Adam değil bunlar arkadaşlar. Hepsi gay. Top bunlar. Pompacı cüce. Hepsini sikecek şimdi. Oğlum baz almayın. Ben zaten vurdum bin dokuz yüz amına koyayım. Adam benim yanıma geliyor. Şuna bak. Bu zaten gay gibi geri can basıyor ama ben vurdum nereye gidiyor ki? Ben ne ultim doluyor ne bir şey doluyor, böyle oyunu sikerim ben amına koyayım ya. Bu nasıl oyun la? Adam beş bin dört yüz canı var, beş bin dokuz yüz canı var. Zaten iki bin vuruyorum ben. Adam bana vurdukça geri fulluyor. Vurdukça geri fulluyor. Amına kodumun gay karakteri seni. Of of. iki yüz kupa bayağı zorluyor arkadaş. Nasıl iş? Biliyorum ben de izlenmeyeceğini videonun ama olsun. Maksat ne? Çektik. Boş durmaktan iyidir. Hedefimiz YouTuber olmak gençler. Destek olan var. bin sekiz yüz kişiyiz çok şükür. İzlenmeler de iyi olsa var ya. Kardeş sen benden uzak dursana bir ya. Ben sana sıktım mı lan? Ha? Ben sana sıktım mı? Kahpenin çocuğu, ben sana sıktım mı? Orospu çocuğu. Piç kurusu ya.
Deli ediyorlar insanı ya. Vallahi deli ediyorlar ya. Bir çıkak bak sonra kaç kupa olmuşuz, sonra savaş topundan devam ki. Yoksa böyle çok uzun sürüyor, yapamam ben. Savaşçı saplama makinesi. Ben sana saplayacağım ama göreceksin sen. Yavşak orospu. Ben sana bir saplayacağım. Göreceksin. <coughs> Şu kodumun geyini almayın lan amına koyayım. Gay misiniz lan? Erkekliğe yakışıyor mu? Vay Dynamike abim ne sikti la. Dynamike Edgar'ı pompaladı. Bayağı güzel bir şekilde. Saplama makinesi, saplama makinesine sapladılar bu arada. Hemen üç kişi kaldı, çok iyi. Tabi Edgar abi de beni pompaladığı için bir şey yapamıyorum artık karakterin dibine girince. Kesemeyeceğim biliyorum. Neyse şeyden devam edelim. yüz altmış yedi kupa oldu. Oyun sonunda da şey yaparız. <coughs> Ödülleri alırız diyeceğim de görevler ne ki?